Herkese selamlar. Öncelikle bugün yufkadan çıtır çıtır bir börek yapıyoruz. Böreğimizin ilk olarak yufkanın üzerine süreceğimiz bir iç harcımız var. Bu iç harç sayesinde börek çıtır çıtır olacak. İlk olarak yapacağımız malzemelerde bir su bardağı sıvı yağına iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır unu, iki yemek kaşığı da sirke ekliyoruz. Ekleyeceğiniz sirke sade, elmalı, üzüm sirkesi hangisi olduğu hiç önemli değil. Ben üzüm sirkesi kullandım. İç harç olarak da istediğiniz harcı kullanabilirsiniz malzeme olarak. Benim elimde maydanoz, dereotu ve çökelek vardı. Onları değerlendirdim. Ee, ilk başta bir adet yufka üzerine hazırladığımız, e, sıvı iç harcını sürmemiz gerekiyor. Bunun için de her yerine güzelce yedirmeliyiz. Video bir süre sonra kendi kendine kapanmış. Bu yüzden de ne yazık ki bazı kısımları göremiyorsunuz. Kalan parçalarım vardı. En azından nasıl kapattığımı görebilin diye çekmek istedim. Ee, öncelikle bir adet yufkamızın orta kısmını full yağladıktan sonra dörde katlıyorum. Dört her bir köşesinden katlıyorum. Katladığım her köşeye de aynı şekilde sıvı harcımdan sürüyorum. Ardından da ortadan ikiye, üstten aynı şekilde kesiyorum ve dört parça elde ediyorum. Harcımızı yufkamıza ekledikten sonrasında da önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırına ver, vereceğiz. Vermeden öncesinde bir yumurta sarısı, dilerseniz içerisine biraz süt ekleyebilirsiniz. Yumurta sarısı, biraz süt ekledikten sonra üzerine sürelim. Varsa elinizde susam, biraz üzerine en azından süs olması için susam ekleyebilirsiniz. Hamur açmak istemeyenler ya da hamuru açamayanlar için gerçekten oldukça basit ve kolay bir tarif. Yufkayla çok rahat çıtır çıtır bir börek elde edebilirsiniz.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär.
Ska jag fira julen här på Hawaii?
O zaman videonuzun sesini biraz yükseltin ve şu güzel çıtırtı sesini duyun. Sıvı iç harcına eklediğimiz o mısır unu ve un, hatta sirke, bunların hiçbir tadı gelmiyor. Aksine o kadar lezzetlendirdi ki yani denediğiniz zaman o tadın farklılığını alabileceksiniz. Gerçekten çok güzel. Eğer denerseniz şimdiden afiyetler olsun sizlere. Videomu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sjöman långt från svenska kusten skär. Ska jag fira julen här på Hawaii?